Hocalar lokantadan mecbur kalsa da yemeyecek, mesrur kalsa da yemeyecek. Çünkü eğer sen mecbur kalırsan, buyur Süleyman İlmi Turan Hazretleri Kuddise Sirruhu şöyle buyurdu. Evlatlarım, çok uzaklardan geliyorsunuz. Et meçhul, yağ meçhul, yapan meçhul. Bu meçhulleri yiyen manen felç olur. Yani sen hoca şu an güvendiğin bir lokantaya gitsen bile orada İbrahim Gökçek'in domuz zarar katkılı dediği ekmeği yiyorsun ve manen felçsin. Peki hoca böyle yaparsa çocuk, talebe ne yapsın? Hocalar lokantadan yemek yiyemez çünkü bir başka sebebi Bakıbillah Hazretleri gaflette yapılan lokmadan siyah duman çıkar, feyiz kapısını kapatır buyurdu. Yani sen gaflette yapılan lokmayı yedin mi namazında feyzin yoktur, huşu yoktur. O namazını iade etmen gerekmektedir. Yine bir sebebi la te'kul illa ta'ame takiyin, ancak muttakilerin taamını ye buyuruldu hadis-i şerifte. Hocalar siz